Merhaba arkadaşlar. Bu vlogumda Squid Games ikideki en favori, en beğendiğim karakterleri yorumlayacağım. Ve Squid Games benim favori dizim. O nedenle zevkle de yapacağıma inanıyorum ve başlıyorum. İlk karakterim The Regreter, diğer adıyla The Salesman. Ben bu karaktere resmen aşık oldum. Hem karizması hem yakışıklılığı beni büyüledi. Hem de hali, tavrı, duruşu beni mest etti diyebilirim. Özellikle ikinci sezondaki hali daha da hoşuma gitti. Hem bu sezonda onu daha yakından tanıma fırsatı buldum. Hem de derinlerinde yatan gizeme de vakıf olmuş oldum. Nasıl derseniz, bu nazik beyefendi, bu iyi giyimli, elit duruşlu, hoş konuşan e, beyefendi, Dakshi oyunuyla Squid Games'te oyuncu alımı sağlayan kişilik aynı zamanda. Bu bağlamda oyun organizatörleriyle oyuncular arasındaki bağ sağlayan kişilik. Aslında o da zamanında Squid Games'te sadece bir çalışandı. Daha sonra yükselerekten müdür de olduktan sonra artık dışarıda çalışabilme üstünlüğüne erişti. İkinci sezonda insanlara ekmek ve loto seçimini sunarak da kendi hayat felsefesini bir kere daha tasdiklemiş oldu ve ona burada da yeniden aşık oldum. Ayrıca pastanede beklerkenki haline de vuruldum gerçekten. Önce bu ne yapıyor burada diyordum. Kendini takip edenleri şaşırtmaya mı çalışıyor diyordum. Oysa ki belki de onlara da bir şey hazırlamış, bir sunum yapmış oldu diye düşünmekteyim. Onun felsefesinde belirli seviyedeki insanlar sadece bir fazlalık dünya için ve yaşamaları ya da ölmeleri fark etmiyor.
Bu kişiler ekmek ve loto arasında seçim yaparken aslında son kalan değerlerinin var olup olmadığını da göstermiş oluyorlar. Nasıl mı? Bu evsizler, dışarıda yatan fakir kişiler zaten açlar. Belki dileniyorlar. Kalacak evleri de yok. Ve onlara ekmek sunuluyor. Bir de loto. Lotonun çıkma olasılığının ne kadar düşük olduğunu düşünürsek, burada aslında tek seçenek zaten ekmek. Bu da kalıcı bir çözüm olmayacaksa da o anda en doğru seçenek. Maalesef ona göre insanlar bunda bile başarılı olamıyor. Çoğu loto kuponunu seçerek zaten artık hayatta zihnen yaşama kapasitelerini kaybettiklerini ispatlıyorlar. Ekmek seçseler hiç değilse birkaç saat, belki bir gün doyacaklar. Ama loto kuponuyla bir hayalin peşinde, olmayacak bir hayalin peşinde kıvranıyorlar. Sonuçta birçok ekmek boşa gidiyor ve Drag Reader onları ezerek işte siz busunuz diyor. Daha sonra Drag Reader'a tekrar aşık olduğum sahne dört beş altı numaralı Song Gi-hun'la yaşadığı rulet. Bu rulette zaten kötü tarafı temsil ettiği için her türlü ahlaksızlığı, şikeyi yapması beklenirken tamamıyla dürüst bir oyun sergiliyor. Ama tabii ki rulette merminin ona gelmesi beni çok üzdü. Onun yaşamasını gerçekten isterdim. Bence o maalesef Song Gi-hun'dan da karizmatik ve yakışıklı idi. Hala da öyle benim için. Maalesef Drag Reader'ın e, ruletteki kaybı onun sonunu getiriyor. Ve ben de diğer favori karakterime geçiyorum. İkinci en favori karakterim Frontman. Ve bu ikinci sezonda sıfır sıfır bir numaralı oyuncu aynı zamanda.
Frontman Squid Games'in baş kişisi ikinci sezonda. O nedenle onu oyunlarda bir oyuncu olarak görmek gerçekten çok şaşırtıcıydı ve çok heyecan vericiydi. Ona aşık oldum. Gerçekten ona da aşık oldum, evet. Recruiter'dan sonra ikinci aşkım da The Frontman'dir. Beni en çok cezbeden bir, e, özelliklerinden birisi de onu son anlara kadar merak içinde izledim. Gerçekten bu adam dedim. Taraf, taraf mı değiştirdi? Bir anlamda Gi-hun açısından imana da geldi mi? Yoksa tam bir casus mu? Gi-hun'u izleyip ne yapacağını birebir takip edip, birinci elden takip edip, bir yandan da onu gerektiğinde engellemek ve oyunlara ve gidişata uygun şekilde yön vermek, gerekirse yeni bir yön çizmek gibi sebeplerle ikilemlerinde kalarak gerçekten çok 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 arzu ve şevkle izlediğim bölümlere imzamı attım diyebilirim. Frontman gerçekten çok güzel rol yaptı. Mevkisini, yani oyundaki mevkisini çok güzel taşıdı. Duruşuyla, ağırlığıyla, gereken yerde gereken hamleleri yapmasıyla baş tacım oldu diyebilirim. Mesela bir sahne söyleyebilirim. Çok etkilendiğim. Oy vermesi gerekiyordu. Oyunlar devam etsin, dursun mu diye. Ve ben gerçekten onun oyunlar devam etsin yönünde ikinci oylamada verip vermeyeceği arasında çok ikilemde kalmıştım. Ama o dursun, bitsin, devam etmesin yönünde oy kullanınca gerçekten orada çok şaşırmıştım. Ve de çok etkilendim. Aynı zamanda ta ki Son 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 ana kadar da rengini belli etmedi. Yani o merak bende yanıp tutuştu son ana kadar. Ta son anda Gi-hun'la arkadaşı ile karşı karşıya gelip arkadaşına vurduğunda gerçek yüzünü gösterdi. Gerçekten çok etkileyiciydi. Bence bu oyunun olmazsa olmazı ve olma sebebi idi tamamıyla. Çok güzeldi, çok beğendim ve aşık oldum. Şimdi diğer oyuncuya geçiyorum. Üçüncü aşık olduğum karakter açıklıyorum. Thanos. Ben Thanos'u sevdim. Sempatik buldum ve Squid Games'e oldukça da renk kattığı inancındayım. Çok eğlenceli ve spesifik bir karakter, kendine özgü hal, tavır ve görünüşü olan bir karakter olduğu için oyuncular arasında sivrilmiş bir karakter aynı zamanda. Kötü bir karakteri canlandırsa da mimikleriyle olsun, böyle yürüyüş tarzı falan mesela <laughs> komik, komik de gelen halleri, tavırları olan bir oyuncu. Aslında e, hap falan kullanması gayet tabii ki pozitif olmayan e, davranış şekillerinden olsa da, hatta e, şeyi de yani insanlara karşı tavırları, yaptıkları, genel olarak duruşu da tasvip edilmeyecek tarzda bir şey olsa da ben genele baktığımda gayet olması gereken olduğu karakteri fazlasıyla dolduran bir karakter gördüğüm için beğendim, hoşlandım ve onu da favorim seçtim. Saç rengi mesela kendine özgü bir karakter yaratmıştı. Sonra o kolyesi, kolyesinin içinden böyle şeker gibi, şeker diyeyim ben onlara, <laughs> şeker yemesi gayet hoşuma gitti. Bence Squid Games'te bir artı olarak kazandırılmıştır. Beğendim. Şimdi diğer bir favorime geçiyorum. Diğer karakterim Junho, polis memuru. Squid Games'in iyi safında yer alan bir karakter. Ancak o kadar uğraşmasına rağmen yeterli verimi yakalayamadı. O nedenle de Bu onu sönük kıldı. Aynı Gi-hun gibi. Ama bence yansıttığı kişilik açısından gayet azimliydi. Yaptığı işi bilerek, bilinç sahibi bir şekilde yapıyordu ve yani gayet de amacına sadıktı. Ama o kaptan da şüpheliydi. Mesela gerekli, yeteri kadar belki şey bulamadı, yani adam bulamadı işine yarayacak ki ya da yanındaki adamlar da ona ihanet etmiş olabilir ama yakışıklı. Ayrıca frontman'in kardeşi olması ona ayrı bir nitelik kazandırıyor öyle veya böyle ve çok büyük bir tezat aslında. İki tezat bir arada ama Junho'yu da beğendim, yakışıklı buldum. Ona da aşık oldum. Evet. Şimdi diğer bir karakterime geçiyorum. Diğer bir aşkım oyuncu üç yüz seksen sekiz. Bu e, karakter bir asker asıllı oyuncu ve Gi-hun'un tayfasından. Ben açıkçası ona ilk başlarda daha çok aşık olmuştum. Duruşu ve yani yakışıklı da ve yani iyi ve yani iyi taraf açısından iyi bir kazanç olarak görmüştüm. Gi-hun'a iyi ya, yönden tesir eder, yardımcı olur falan gibi düşünmüştüm. Ama en sonda karizmayı fena çizdi. Hem asker, asıllı bir oyuncu, hem de duruşu da gayet e, sağlamdı ilk başlarda bence. Yani bir gevşeklik falan göstermedi. Ama en hararetli çatışma esnasında kaçtı ve korktu. Çok korktu. Tir tir titredi. Ve mühimmat sağlayacakken mühimmatı falan sağlamayı bırakın kendini yatağın, yatak alanın arkasında bir yere sakladı. Yani bu inanılmaz bir değişim, inanılmaz bir beklentileri tamamen boşa çıkarma ve karizma çizikliği. Başka bir şey olarak adlandırmıyorum ama yine de aşkım olarak kalacağını da buradan söyleyebilirim. Ee, bu da benim iyi taraf aşklarımdan birisi.
Genel olarak baktığımda iyi bir karakterdi. Yani iyi duruşu falan hoştu yani. Spesifikti yine o da bir açıdan. O nedenle beğendim. Güzel bir katkı sağladığını söyleyebilirim Squid Game ikide bulunduğu tarafa taraf açısından düşündüğümde. Evet, o şekilde. Şimdi diğer bir aşkıma geçiyorum. Evet, tabii ki Gi-hun. Geriye o kaldı. Şimdi Gi-hun tabii ki burada iyi tarafı simgeliyor. Yani insaniyeti açısından pozitif değerler taşıyan, insanlığı işte gözeten, arka çıkan, yanlışları gidermeye çalışan bir karakter olarak hatta büyük bir fedakarlıkla görüyoruz onu. Şöyle ki büyük ödül kazanmasına rağmen gidip keyif çatmak yerine tekrar ateş alanına dönüp kendini ateşe attı. Resmen bunu yaptı yani. Hiçbir e, kârı yoktu bu işten. Bu oyunları e, adaletsiz bulup sonlandırmaya yönelik hareket etmek için bütün yatırımını bu yönde yapan, çok gerçekçi gelmiyor bana bu açıdan ama yani oyunda bu yönü simgeleyen kişilik. Yalnız bence Gi-hun yeteri kadar böyle hmm, atılgan, sonra işte ne bileyim yani tuttuğunu koparan, ondan sonra böyle savaşkan bir kişilik gibi gelmedi bana. Tamam. Bir şey var. Dirayeti var. Bir azmi var ama bir yerde sönük kalıyor. Yeteri kadar olmuyor bir şeyler yani. Bilemedim. Bana yeterince veremedi o o şeyi. Yani aradığım şeyi veremedi diyebilirim. O nedenle onu listenin sonuna aldım. Ama tabii ki Squid Games'e kattığı çok şey var. Ve verdiği de çok mesaj var diyebilirim. Yakışıklılığı açısından tartışmalı diyebilirim. Çok yakışıklı bulduğum birisi değil. Ama sonuçta başrol ve ana kişiliklerinden birisi. Ee, o nedenle onu da tabii ki aşklar arasında aldım. Squid Games iki aşklarım arasında aldım.
Evet arkadaşlar, ben en çok bu karakterleri beğendim ve bu karakterler benim favorim ve aşkım. Diğer karakterler hakkında konuşmamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Squid Games iki benim için bir şaheserdi. Gerçekten çok beğendim. Ve iki tarafa da tabii ki ee, katkılarından <laughs> ötürü teşekkür ederim dermişim. Yani tabii ki güzeldi. Ee, çok zevkle izledim. Ve gerçekten bunun sonsuz sayıda sezonu olmasını da diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi ve beni izlemeyi unutmayın diyorum. Yeni bir vlogumda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.